Herkese merhabalar. Egzotik Bahçem kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü videomuzda dua çiçeği bakımı, üretimi ve hastalıklarından bahsedeceğiz. Daha farklı şeylerden de bahsedeceğiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce şundan bahsedeceğim. Birçok yorum geliyor arkadaşlar. Onun için açıklama getirmek istedim. Videoyu izlemeden bazı kişiler yorum yapıyor. Öncelikle videoyu izleyerek yorum yapın arkadaşlar. Bazı kişiler diyor ki videoda şundan bahsetmiyorsunuz, bu bitkinin üretiminden bahsetmiyorsunuz, bu bitkinin işte şuyundan bahsetmiyorsunuz, buyundan bahsetmiyorsunuz. Ve ben videoyu tekrar izlemek zorunda kalıyorum arkadaşlar. Ve videoyu izledikten sonra bakıyorum ki bu şeyden bahsetmişim. O yüzden videoyu izlemeden yorum yapmazsanız daha iyi olur arkadaşlar. Yani videoyu izledikten sonra, tamamen izledikten sonra yorum yaparsanız daha iyi olur. Zaten analizlerde de baktığımda videoyu hep ya yarım bırakıp çıkıyorsunuz ya 10-15 saniye izleyip çıkıyorsunuz. Bu yüzden videodan hiçbir şey anlamıyorsunuz. Yani bu tarz soru soran kişiler için söylüyorum. İzleyen kişiler için herhangi bir şey söylemiyorum arkadaşlar. Yani şu şekilde söylerseniz daha iyi olur. Yani videoyu izleyip ben bunda bunu anlamadım demeniz de herhangi bir sıkıntı yok zaten. Anlamayabilirsiniz arkadaşlar. Ancak videoyu izlemeyip bunu söylediğiniz zaman gerçekten hoş olmuyor. Her neyse, hemen dua çiçeğinin bakımıyla başlayalım istiyorsanız videoya. Bu videoyu neden çektim dersiniz arkadaşlar. Çok fazla dua çiçeği hakkında mesaj geliyor. Bakımı hakkında olsun, üretimi hakkında olsun, yapraklarının bozulması vesaire. O yüzden bu videoyu yapmak istedim. Biz nasıl bakıyoruz? Bakımının nasıl yapılması gerekiyor? Bundan bahsedeceğim. Hemen bakımına geçelim. Dua çiçeklerinin bakımı aslında çok zor değil arkadaşlar. Yerini sevdikleri sürece herhangi bir sıkıntıları yok. Ancak bakımını yanlış yaptığınız zaman sıkıntıları olabilir. Bakımını kısaca şu şekilde yapabilirsiniz. Biz zaten bu şekilde yapıyoruz. Bol aydınlık bir ortamda bakabilirsiniz arkadaşlar. Mümkün olduğunca gölgede olmasın. Gölgede olmasın derken yani böyle kopkoyu gölge bir ortamdan bahsediyorum. Mümkün olduğunca bol aydınlık, güneş görmeyen, perde arkası güneşi gören yerlerde bakabilirsiniz. Daha sonra hemen yaprak bozulmasından bahsedelim arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Tabii birçok kişi bitkilerde bu şekilde yaprak bozulması görmeye alışkın değil. O da neden? Günümüz Instagram gibi uygulamaları sayesinde. Çünkü insanlar oraya hep Böyle şöyle yukarıki kısmında gördüğünüz gibi arkadaşlar tamamen taze güzel yaprakları olan bitkileri çekip atıyorlar. Ve bu yüzden insanlar da bunların hiç yapraklarının bozulmadığını düşünen kişiler var. Bu normal bir şey arkadaşlar. Yani bu şekilde düşünmeniz normal çünkü günümüzde her şey çok fazla değişti. Ve birçok kişi bunların yaprak değiştirmediğini düşünüyor. Ancak böyle bir şey yok. Bu doğal bir süreç. Bu şekilde yaprak dökmeleri normal bir şey arkadaşlar. Bu yapraklar yaşlı yaprak. Bu yapraklar yaşlandığı için bu şekilde kuruyup ölmeleri normal. Şu şekilde olursa bu bir problem olabilir arkadaşlar. Bu bitkinin tümünde görülürse bu bir problem olabilir. Ancak dediğim gibi bu şekilde yaprak dökmeleri normal. Şu marantada gördüğünüz gibi bu artık yaşlanmış bir yaprak. Bu ömrünü tamamlayacak yakında. Sağa sonra dökülüp tekrar yeni yapraklar vermeye başlayacak. Hemen sulamasına bahsedelim arkadaşlar. Kalatyalar, dua çiçekleri, maranta olsun, stromante olsun, ktanante olsun. Bu aile suyu seven bir aile. Zaten yağmur ormanı bölgelerinde yetişiyorlar. Yazın o yüzden bol bol sulamanız gerekiyor. Yazın şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Şurada bitkiden göstereceğim. Biraz da parlıyor ama. Stromante'den örnek veriyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ters saksı altlığı koyuyoruz arkadaşlar. Ve şu saksı altlığının içine çok az miktarda, çok fazla böyle kökün yakınına gelmeyecek şekilde su koyuyoruz bir miktar. Bu yazın o bitkiye nem sağlıyor arkadaşlar. Dediğim gibi kök kısmına çok yaklaştırmayın. Köklerinde çürüme yapabilir. Bunu kışın yapmayınıza gerek yok arkadaşlar. Havalar serinlediği için yazın yapabilirsiniz. Yazın onlara nem sağlıyor. Kışın toprağını sulamaktan ziyade daha çok biz arkadaşlar fısfıslama yapıyoruz. Yani spreyleme yapıyoruz toprağına. Şöyle toprağın üst kısmına spreyle su fısfıslıyoruz. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Sulamasını kışın. Yazın dediğim gibi normal bir sulama ve saksı altlığına su koyabilirsiniz. Kışın gerek yok ona arkadaşlar, saksı altlığına su koymaya. Her neyse, sulamasından da bu şekilde bahsetmiş olduk. Daha sonra besinden bahsedelim arkadaşlar, besininden. Şimdi tekrar yaprak bozulması gibi şeye geldik arkadaşlar. Hani demiştim ya, bu yaprak bozulması normal. Bu bitkilere kimyasal besin, kimyasal gübre verdikleri için bu bitkiler genelde bu şekilde yaprak dökmüyor. Hep bütün yaprakları hep güzel oluyor. Ancak şu da var ki bitkinin ömrü kısalıyor arkadaşlar. Yani bu bir gerçek. Kimyasal besin verdiğiniz zaman bu bitkinin ömrünü kısaltmış oluyorsunuz. O yüzden biz kimyasal besin vermiyoruz. Tabi bu size kalmış bir şey. Siz verebilirsiniz veya vermeyebilirsiniz. Biz vermeyi tercih etmiyoruz. Doğal besin veriyoruz. Organik besin veriyoruz. Hemen gübrelemeye de geçelim.
Ne gübresi ne besini veriyorsunuz derseniz de biz hayvan gübresi veriyoruz arkadaşlar. Yılda bir defa. Onu da burada tarifini vermeyeceğim nasıl verdiğimizi. Açıklama kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Nasıl veriyoruz, nasıl kullanıyoruz gübreyi, hayvan gübresini. Ayrıca birkaç ayda bir olsun, haftada bir olsun. Yani bu size kalmış bir şey. Yaprak çürüntüleri olsun, meyve çürüntüleri olsun. Bunları da dua çiçeklerine veriyoruz. Şurada gördüğünüz gibi gene stromantenin dibinde. Bunlar yaprak çürüntüleri arkadaşlar. Bunların bozulan yapraklarını kesiyoruz biliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi kuruyan yaprakların kuruyan kısımlarını kesebilirsiniz. Onları kesip atmaktan ziyade bitkinin dibine koyarsanız ona besin ve gübre sağlamış olursunuz. Hemen onu da unutmadan önce sıvı gübre de veriyoruz biz arkadaşlar. Biz kendimiz yapıyoruz onu. Onun da tarifi var kanalımda. Sıvı gübre nasıl yapılır diye. Onu da açıklama kısmına linkini ekleyeceğim arkadaşlar. Ayrıca diğer dua çiçeği üretim videolarım, bakım videolarım var. Onların da linkinin, hepsinin linkini ekleyeceğim arkadaşlar. Açıklamadan direkt ulaşabilirsiniz. Hemen dua çiçeklerinin büyümesine geçelim. <clears throat> Dua çiçeklerinin büyümesi. Arkadaşlar genelde dua çiçeklerinin büyümesi bana çok soruluyor. Yani mesajlarda çok yavaş büyüdüğü falan. Bu normal bir şey arkadaşlar. Bu bitkinin adapte olabilmesiyle alakalı. Örneğin şuradan göstereceğim arkadaşlar. Burada gördüğünüz White Star şu arkadaşlar. Calathea White Star. Bu bizde 8 yıldır var ve 8 yıldır anca bu hale gelebildi. Sürekli yaprak döktü, yaprak yeniledi, yavru çıkardı. Şu an dibinde gene yavrusu var. Maşallahı var, çok güzel oldu. Ancak 8 yıl sonra adapte olabildi. Yani bu normal bir şey. Bitkiniz çok uzun yıllar sonra adapte olabilir. Bu bitkiye bağlı. Kimi bitki çok kolay adapte olur. Kimi bitki çok zor adapte olur. Örneğin Helen Kennedy. Bu kolay adapte olabildi arkadaşlar. Bir yıl sürdü adapte olabilmesi. Yani White Star'a göre daha kolay adapte oldu. Ve gayet güzel de bir gelişim gösterdi. Büyüme yavaşlığı ve büyüme hızlılığından bahsedelim. Şu şekilde arkadaşlar. Kalatyalar yani dua çiçekleri. Dua çiçekleri tabi ayrı cins oluyor. O cins ayrımından daha sonra bahsedeceğim videonun ilerleyen kısmında. Büyümelerinden bahsedeyim. Genelde dua çiçekleri çok çabuk yavrulayıp hızlı büyüyor arkadaşlar. Ktanente gibi bitkiler ise ktanenteler şurada arkadalar arkadaşlar. Burada iki farklı ktanentemiz var. Ktanenteler ise genelde daha yavaş büyüme eğilimindeler ve daha az yavru çıkarma eğilimindeler. O yüzden dua çiçekleri yani kalatyalar Daha çabuk kendini yenileyen bitkiler arkadaşlar. Yani yaprakları olsun, gövdeleri olsun daha çabuk ölüp yeni yavrular verme eğilimindeler. Ktenanteler onlara göre daha hızlı, daha çok büyüme ve daha az yavru verme eğilimindeler. Maranta da bunların ortalaması arkadaşlar. Bunların ortasında kalıyor aşağı yukarı. Hemen şu Varşivezli'den göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bu yaşlı bir bitki. Biz bunu değiştirdik arkadaşlar. Yeni değiştirdik. Bu ölüyordu arkadaşlar. Zaten şu an gördüğünüz gibi bozuk bir halde ve birkaç gün önce tamamen bozuk bir haldeydi. Yapraklarının tamamı şu haldeydi. Bu yaşlı bir bitki ve bu da yavru bitki arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bitkiyi biz bundan ürettik. Yani bu bitki bunun yavrusuydu. Yani gördüğünüz gibi yaşlanan bitkiler bir süre sonra ölüp böyle yeni yavrular veriyor arkadaşlar. Tabi bunun kendini toparlaması 5-6 ay sürer. Daha sonra yeni yavrular verecektir zaten dediğim gibi. Bitkiye de bağlı ne kadar çabuk toparladığı. Daha sonra cins ayrımından bahsedelim arkadaşlar. Evet, geldik en büyük probleme. Burada gerçeği söylemek istiyorum. Benim en çok kızdığım şey arkadaşlar. Stromanthe türlerinin Calathea adı altında satılması. Genel olarak hepsine dua çiçeği diyoruz. Evet, ancak bunların bir Latince adı var arkadaşlar. Ve bunlar Latince adıyla kolayca ayrıştırılabiliyor. Örneğin stromanteler. Bunlar stromante arkadaşlar. Gördüğünüz gibi stromantemiz. Arkada da büyük bir stromantemiz var. O da 8 yıllık bir stromante. Bayağı büyük bir stromante. Bunlar ise Calathea arkadaşlar. Calathea ile stromantelerin herhangi bir benzerliği yoktur arkadaşlar. Yani bitki bakımından bir benzerliği yok. Yoksa aile olarak zaten aynı ailedeler. Ancak cinsleri farklı. Birçok satıcı burada gördüğünüz stromanteleri Calathea yani Calathea Triostar olarak satıyor. Bu Calathea Triostar değil arkadaşlar. Stromante Triostar. Buna dikkat ederseniz sevinirim. Dediğim gibi onlar farklı bir tür. Ktenanteler ayrı bir cins. Yani Stromante ayrı bir cins. Ktenante ayrı bir cins. Maranta ayrı bir cins. Ve Calathea ayrı bir cins. Bunlar toplam olarak bir aile sayılıyor arkadaşlar. Bunlara Maranta ailesi diyoruz. Ancak dediğim gibi bu cinsleri birbiriyle karıştırmak kesinlikle yanlış bir şey. Ufak tefek de olsa bakım farklılıkları olabiliyor sonuçta.
Bu hafif güneşe gelebiliyor arkadaşlar. Ancak Calathea ve Ctenanthe türleri çok fazla güneşe gelemiyor. Maranta onlara göre daha tolereli olabiliyor. Yani bu gibi farklılıkları var. Dediğim gibi Stromante'yi kesinlikle karıştırmayın. Sanırım bugünlük videomuz bu kadardı. Biliyorum bazen videolarda hata yapabiliyorum, yanlışlıklar yapabiliyorum. Bunda da belki yapmış olabilirim arkadaşlar. Veya bazen boş da konuşmuş olabiliyorum. Yani boşluk bırakabiliyorum. Bunlar için kusura bakmayın. Böyle hatalarımız olabiliyor. Herhangi bir unuttuğum bir şey olduysa sorabilirsiniz yorumlarda. Bahsetmediğim veya sizin sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Instagram hesabımı yoruma sabitliyorum arkadaşlar. Oradan herhangi bir bakım probleminiz vesaire bir şeyler varsa bana mesajla gönderebilirsiniz Instagram'dan. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.